Bugünkü videomuzda turizm sezonunda alınması gereken Kovid on dokuz önlemlerinden bahsedeceğiz. Pek çok insan tatil hayalleri, tatil planları yapıyor. Ancak bazı önlemler alınmayacak olursa hem tatile çıkan insanlar için hem de tatil beldelerinde yaşayan, orada çalışan insanlar için önemli bazı sağlık sorunlarının ortaya çıkması söz konusu olabilir. Havaalanı, toplu ulaşım araçları gibi yerlerde insanlar bir araya geldikleri için buralarda mutlaka herkes maske kullanmalı. Ayrıca buralara giriş çıkışlarda mutlaka el dezenfektanıyla ellerin dezenfekte edilmesi sağlanmalıdır. Bir diğer önemli konu turizm amacıyla kullanılan yerlerin yüzde altmış kapasitesinin üzerine çıkmayacak dolulukta çalıştırılmasıdır. Buna oteller, uçaklar, otellerle uçaklar arasında ulaşımı sağlayan servis araçları gibi alanlar mutlaka dahil edilmelidir. Ayrıca Kovid on dokuza özel sağlık hizmetlerinin sunumu önem taşımaktadır. Bir turistin geldiği ülkede Kovid on dokuz görülüyorsa o turist otele kabul edilmeden önce muayene edilmeli, tahlilleri yapılmalı ve Kovid on dokuz olup olmadığı açısından mutlaka değerlendirilmelidir. Bir diğer önemli konuyu elle dokunulan yüzeylerin düzenli olarak sulandırılmış çamaşır suyuyla dezenfekte edilmesi oluşturuyor. Ayrıca kitle turizmi yaklaşımından uzaklaşılması, örneğin açık büfe gibi yemek sunum şekillerinden vazgeçilmesi de önem taşıyor. Ayrıca bu dönemde turizm çalışanlarının sağlığına yönelik yaklaşımlarda önem taşımaktadır. Örneğin kendini iyi hissetmiyorsan bugün evden çıkma, işe gelme şeklindeki bir söylem turizm çalışanlarına yönelik benimsenmesi gereken söylemlerinden bir tanesidir. Benzer bir yaklaşım turistler için de söz konusu olmalıdır. Eğer bugün kendini iyi hissetmiyorsan lütfen odandan çıkma ve durumu sağlık görevlilerine haber ver şeklindeki bir bilgi bütün turistlerle daha ilk günden itibaren paylaşılmış olmalıdır. Turizm tesislerinde çocukların oyun kulübü, disko gibi alanlar ki bu alanlarda çok sayıda insan kapalı ortamda bir araya gelebilmektedir, kapalı tutulmalıdır ve hizmete açılmamalıdır. Kovid on dokuza yönelik alınması gereken önlemleri alırsak, yüzde altmış kapasitenin üzerine çıkmamak kuralına uyarsak ve Kovid on dokuza yönelik bir kapsamlı hastalık sürveyans çalışmasını turizm bölgelerinde ve turizm tesislerinde yürütebilirsek, turizm neden olmasın diyorum. Herkese iyi tatiller.